Günaydın güzel ruh. Bu kutsal alana hoş geldiniz. Hatırlayacağınız bir alan kim olduğunuza dair gerçek. Sen geçmişin değilsin, sen hikayen değilsin, sen beden değilsin, sen hareket halindeki zihinsin, sen saf bilinçsin, sonsuz potansiyel, enerji, sıklık, titreşim. Bu sabah giriyoruz bilinmiyor. Sahaya giriyoruz, kuantumda, şimdiki zamanda. Kendimizden öteye geçiyoruz, illüzyonun ötesine geçiyoruz, eski duyguların ötesine geçiyoruz, yeni bir gerçekliğin yaratıcısı olmak. O halde yerleşin. Gözlerini kapat, ilham vermek ve yavaşça nefes verin. Hadi başlayalım. Nefesini hisset, içe doğru akan, dışarı akan. Her nefeste teslim ediyorsun zihninizi şu ana odaklayın. Egonuzu teslim edersiniz. İlahiye kapıyı açarsın. Şimdi dikkatinizi merkeze verin göğsünün. Kalbinize nefes alın. Minnettarlık duygusunu uyandırın. Bunu benimle birlikte aklınızdan veya yüksek sesle söyleyin. Bu nefes için minnettarım. Bu bedene minnettarım. Bu hayata minnettarım. Bilinmeyene minnettarım. Minnettarım çünkü minnettarlık almanın en yüce hali. Vücudunuzun bunu hissetmesine izin verin. Minnettarlığın kimyasını hissedin, seni tamamen yıkıyor. Bunlar sadece lafta kalmıyor. Bu bir işaret. Yeni bir sinyal gönderiyorsunuz alan. Tekrar edelim, ben hayata tutkuyla bağlıyım. Almaya açığım. Ben yüceldim. Ben frekansına uyum sağladım bolluk. Sadece nefes al. Şimdi dikkatinizi başınızın üzerine getirin etrafınızdaki boşluğa. Bu kuantum boşluğunun alemi, bilinmeyen. İşte yaratılışın başladığı yer burasıdır. Hissetmek, vücudunuzun etrafındaki boşluk. Hiç kimse ol, hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir yerde ve hiç vakit kaybetmeden. Sadece bilinç, sadece mevcudiyet, sadece potansiyel. Şimdi artan duyguları hissedin. Minnettarlık, mutluluk, özgürlük, aşk.
Ve de ki, ben şifa buldum, ben enerjiyim, ben sınırsızım, ben kendi gerçekliğimin yaratıcısıyım. O duyguyu tut. Yeni imzanız olsun. Alanın kim olduğunuza cevap vermesine izin verin olmaktır. Hissettiğin an, hissettiğin an inanırsanız zaten olmuştur. Sadece nefes al. Şimdi gelecekteki halinizi görün. Zaten sahip olduğunuz versiyonunuzu görün. Ne istiyorsunuz? Nasıl görünüyor? O nasıl hissediyor? Nasılsın? O konuşuyor. Nefes almak. Hemen bu versiyona katılın. Ben oyum.
En yüksek zaman çizelgemle uyumluyum. Zaten geleceğimde yaşıyorum. Hisset sevinç, heyecanı hissedin, özgürlüğü hisset, vizyonu sürdürün, duyguyu hisset. Yeni devreyi ateşle, bunu beyninize kazıyın ve o sinyali sahaya gönderin. Tekrar ediyorum, başarılıyım, ben huzurluyum. Ben güçlüyüm, ben refah içindeyim, ben tamamlandım, ben iyileştim, ben ilahiyim. Her hücrenize nüfuz etmesine izin verin olmak. Şimdi farkındalığınızı tekrar kendinize getirin vücut. Ama yeni enerjiyi koruyun, duyguyu taze tutun. Artık farklısın, artık eskiden olduğun kişi değilsin. Bu meditasyona başladım. Vücuda nefes alın. Gelecekteki kendim olarak yaşıyorum. Artık tepki vermiyorum, yaratıyorum. Kalbim açık, zihnim berrak, vücudum canlıdır, ruhum uyanık ve şimdi son kez minnettarım. Minnettarım, çok minnettarım. Dikkatinizi yavaşça geri getirin. Çevrenizdeki ortamı hissetmeye başlayın. Parmaklarınızı hareket ettirin, ayaklarını hareket ettir. Derin bir nefes alın, gülümseyerek nefes verin. Geleceğinize yatırım yaptınız. Az önce kendinizi enerjiyle hizaladınız yaratılış. Artık göreviniz basit, o enerjinin içinde kal. Geleceğin önceden belirlenmiş gibi yürü. Sanki şu an oluyormuş gibi davran. Ve evren cevap verecektir. İşte böyle doğaüstü olursunuz. İşte böyle yaratıcı olursunuz kaderin. Kalbimden seninkine teşekkür ederim. Burada olduğunuz için teşekkür ederim.
İş. Güzel bir gün geçir ve unutmayın. Tahmin etmenin en iyi yolu geleceğin onu yaratmaktır. Namaste. Bu uygulama sırasında değişimi hissettiyseniz, zihninizi yeniden programlamaya ve hayallerinizdeki hayatı tezahür ettirmeye günde sadece beş dakikanızı ayırarak neler başarabileceğinizi hayal edin. Joe Dispenza'nın Q R V metodu tam da bunun için yaratıldı. Bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu arzuladığınız gerçekliği bilinçli ve güçlü bir şekilde çekmek için uyumlu hale getirmek. Bugünden başlayın ve gelecekteki benliğiniz gibi yaşayın. Erişim bağlantısı ilk sabitlenmiş yorumda.